Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle lol bebek açılımını alacağız. Çok uzun zamandır lol bebeğimin gelmesini bekliyordum ve çok güzeldi. Amerika'dan geldi arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Anne bana biraz yardım eder misin?
Tamam. Yardım edeyim sana. Bir dakika. Dur tatlım, dur sen.
Elini kesme, dikkat et anne.
Evet, hunharca açıyoruz biz. Çünkü bunu aylar öncesinden bu yana bekliyoruz.
Evet.
Zeynep için.
Bekliyorduk yani.
Evet. Tı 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 tı.
Evet. Çok güzel arkadaşlar.
Göster.
Bakın. O kadar büyük ki, o kadar bu kadar büyük bir lol bebek görmedim şu an. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen açalım.
Dur, dur bu tarafa gel.
Evet arkadaşlar, lol bebeğimizi şurasından cırt. Evet arkadaşlar, şimdi buradan cırt sesi duyalım bir, değil mi? Of, çok güzel, bayılıyorum bu sese. Evet, bir mektup çıktı arkadaşlar. Şöyle bir damlacık ve e, bir tane kız şeyim işaretimiz var. Bakalım ne çıkacakmış. Bir tane daha cırt sesi. Duyalım. <laughs> Bunda cırt sesi duyamadık. Olsun arkadaşlar. Of, o kadar çok uzun bir paketmiş ki açamadım neredeyse. İçinde bir dolu poşet var yani. Çok yani. <laughs> Açtım.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Lollere bakın.
Hemen şöyle bir yerimize bakalım. Hangi bebeklerden var, hangi bebeklerden yok. Ben de şu bebekten, şu bebekten, şu bebekten, bu şu bu bebekten, bu bebekten, bu bebekten, bu bebekten, bu bebekten hiçbirisinden yok. Ama sadece bir bebeğimiz var, o.
Biz bilerek bunu seçtik. Hiç olmayanı seçtik ki.
En son bebeğimizi açacağız arkadaşlar.
Evet.
İlk önce bir biberonundan başlayalım.
Aa, sen o içinden biberon çıktığını nereden bildin?
Oo. Şeklinden anladım.
Dur. Dur.
Bak arkadaşlar. Şöyle açalım. Oo. Bir şey çıktı arkadaşlar. Ben bunu ilk defa görüyorum.
Hmm, çok güzel bir şey.
Bu ne acaba anne?
Arkadaşlar. Bu ne acaba?
Yavaş aç anneciğim, göremiyorum, yetişemiyorum.
Bak.
Hmm, kızımız bu. Değil mi? Bu çıkacak içinden.
Belki çıkabilir. Ee, sadece bunu koymuşlar. İlk aksesuarımızı buraya koyalım.
Tamam, bir tane şifre çıktı Zeynep'in tabiriyle. Bir tane biberon.
Evet.
Devam ediyoruz.
Bakın. <gasps> Kıyafeti çok güzel. Hemen size e, hangi bebek olduğunu bir bakayım.
Evet arkadaşlar, süper.
Hemen.
Çok güzel bir mavili pembeli kombin yapmışlar.
Anne şu çıkacak.
Evet. Getir gösterelim.
Arkadaşlar size göstermeyeceğim. E, çünkü sonunda görün istiyorum.
Tamam o zaman. Dur bir dakika, bitti mi sürprizleri? Daha var.
Hayır, daha var.
Devam. Bir tane daha açıyoruz.
Bu neymiş bakalım.
Diğer sürprizimizi açıyoruz.
Aa.
Bu neyi? Bilmiyoruz <laughs> arkadaşlar.
Simit de, can simidi anne olur ya anne.
Evet.
Hemen şöyle buna bir bakalım.
Dur bebeği açma, daha var aksesuarları.
Nerede?
Bekle.
Başka aksesuar yok ki.
Var kızım şurada bak, daha burada küçük şeyler var.
Bebeğimizin kafasını da taktık ve bitti. Bitmedi daha, aksesuarları var. Kıyafetini de giydirdik. Ayakkabı pabuçları hatta.
Biraz gel anneciğim, görsünler. Kaçıyorsun kameradan ya resmen.
Ay. Çok bekliyorduk gerçekten bu bebeği arkadaşlar. O kadar uzun zaman oldu ki. Gelmeye gelmeye artık sıkıldık bu lol bebek gelmemesinden. Ama çok şükür geldi artık yani. Su değiştirme özelliği var mı arkadaşlar? Hemen soğuk su getirip e,
Birazdan bakacağız soğuk suyla. Öncelikle şu malzemeleri bir kullan. Bir göster arkadaşlara.
tamam. Arkadaşlar hemen kolyesini takıyoruz. İlk defa lol bebeklerde kolye görüyorum. Şu biberonunu da şuraya koyalım. Simitini nasıl gideceğiz? Evet. Oldu.
Ay çok güzel değil mi Zeynep? İnanılmaz bir şey. Bakar mısın şuna? Minicik.
Evet.
Kafası da dönüyor bunun. Öbür lolümüzün bizim kafası dönmüyordu.
Dönüyor anne.
Dönüyor mu?
Evet.
Ay sanki bana farklı gibi geldi ama bu miniş harika ya. Ay ben buna bayıldım Zeynep ya.
<laughs>
Ay süper ya. Nasıl güzel bir şeysin sen böyle ya. Bunun ismi ne acaba?
Bence bilmiyorum.
Biberonu da harika. Hmm, su kabı da olabilir. H iki O yazıyor çünkü.
Sticker arkadaşlar.
Evet.
Hemen stickerımızı şöyle bir kutumuzun üstüne yapıştıralım.
Oraya mı yapıştırıyorsunuz stickerları?
Ben öyle yapıştırmak istedim anne.
Yani ben de yapıştırmayalım. Şuraya yapıştıralım.
Oraya yapıştırma.
Sonra çıkartalım.
Bu ne peki Zeynep? Ben bunun ne olduğunu anlayamadım.
Ben de anne. Aa dur. Bunun şeyi olabilir. Bunun kartı olabilir. Dur. Dur. Şunu takamadım anne. Ay. Takamıyorum arkadaşlar. Evet taktım bak. Bunun şeyi anne.
Hmm, kartın kolyelik kısmı galiba. Şu şekil bir şey çıktı. Ya ama ben anladım.
Bak iç kolyesi.
Şu şekilde madalyon gibi bir şey.
Evet madalya gibi.
Madalya. Ama ben bu şekilde olmasını, bu da açıkçası bu bebeği ben o kadar fazla beğenemedim. Bebek çok harika. O müthiş. Ona hiçbir şey söylemiyorum. Ama içerisinden çıkar aksesuarları çok az. Yani bir tane kolye.
Bir tane kilot, bir tane üst, bir tane biberon, bir tane ayakkabı, bir tane can sibindi.
Evet.
Yani biraz az gibi ama birazcık da çok gibi arkadaşlar.
Biz bunu almıştık arkadaşlar.
Evet, şimdi cinsiyetimizin sonunu gö- gösteriyorum. Dıdıdıdım, dıdıdıdım, dıdıdıdım.
Bakalım.
Cinsiyetimiz bu arkadaşlar.
Bunun ismi mi oluyor bu Zeynep? Super Babe yazıyor ama acaba o mu oluyor?
Hemen şöyle biberonumuzu
Tamam, şimdi durduralım. Buzlu bir suyla deneyelim renk değiştiriyor mu? Hemen getiriyorum.
Tamam. Evet şöyle. Bunlar ne? Papuçları.
Hmm, ayakkabıları harika arkadaşlar. Çok güzel.
Kıyafeti de.
Bir pembe ve beyaz, küçük de mavi desenleri var. Çok güzel.
Bitti mi anne?
Var, devam.
Bu var mı?
Bir tane daha bir şey açıyoruz arkadaşlar.
Bu bir kolye.
Bu bir kolye, bakalım.
<gasps> Sanırım bu çıkıyor.
Çok güzel bir kolye.
Hemen açıyoruz arkadaşlar.
Mavi. Açma bebeğimizi. Bir tane daha aksesuarımız var. Bir saniye bakalım.
Bakalım.
Bu çöp. Bu çöp. Hmm, bir saniye. Bu bebek çıkacak arkadaşlar kesin. Şimdi size sürpriz yapıyoruz.
Çünkü çünkü onun
Dı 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 dın, dı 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 dın. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Biz çok heyecanlıyız.
açayım mı?
Aylardır bekliyorduk. Ama bu ne acaba? Aa, Zeynep acele etti, bebeğini açtı arkadaşlar.
Çok güzel. Bak bu bebek arkadaşlar. Demek ki bunun çıkacağını bilmiyorduk arkadaşlar. Hemen ilk önce kıyafetini giydirelim bebeğimize.
Şöyle şekli arkadaşlar var. Hemen ilk önce giydirelim altını. Altı da bayağı güzel görünüyor.
Dur anneciğim, giydirmeden önce şuradaki resmini de bir kere gösterelim arkadaşlara.
Evet arkadaşlar, şu bizimki.
Şu bence. Evet, bize çıkan malzemeler bunlar. Zeynep onu giydiriyor şu anda.
Evet, şunu giydireceğiz. Elini getirsene. Giydiremiyorum arkadaşlar. Anne yardım eder misin şu bebeğin şurasına giydirmeye? Ay kafası çıktı.
Kafası kaldı arkadaşlar, elimde, inanamıyorum.
Game over.
Lol'ün kafası koptu. Bir saniye arkadaşlar, hemen yardım etmem lazım. Buzları sen atmak ister misin? At bakalım buzları.
Evet hemen değiş, renk değiştiriyor mu değiştirmiyor mu bakalım.
Bakalım arkadaşlar, bizim lol bebeğimiz renk değiştiriyor mu yeni aldığımız bu serideki bebek? Koy bakalım.
Bakalım.
Biraz daha buzları çoğaltalım biz bence.
Evet böyle buzları şey.
Belki değiştirir. Bunun özelliğini...
Anne bak renk değiştirdi.
Aa evet, gerçekten koy koy. Koy buzu koy.
Go!
Aa, arkadaşlar evet süper. Zeynep göremiyorum elinden. Dur çek.
Bak.
Koy kızım koy. Koy sen hepsini. Aa çiçek çıktı sürpriz. <laughs> İnanamıyorum. Aa çok güzel bir modelmiş. İyi ki bunu almışız. Aa, süper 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 süper.
Renk değiştirme özelliği varmış arkadaşlar. Hemen de geçiyor yani. Elinizde bir de silseniz geçiyor.
Koy anneciğim bir. Koy bir koy görelim. Koy. Bakalım.
Saçı çok güzel renk değiştiriyor.
Vücudu değiştirmiyor ama sanki.
Vücudu değiştirmiyor işte. Özelliği bunun bu.
Saçlarına bakın arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Değil mi Zeynep?
Evet.
İnanılmaz çiçek çıktı. Pembe renk hem de. Of harika. Dur bakalım. Sadece saçın altında çıktı. Of süper ya. Başka bir yeri değişecek mi acaba Zeynep? Dur.
Ben de merak ediyorum.
Koy sen buzun içine. Bekleyelim.
Hemen kıya.
Aa yanakları da allık oldu.
Bakayım.
Bak. Aa rengi değişiyor hala.
Aa. Dur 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 dur. Hemen yapalım.
Aa değişiyor. Çok güzel.
Hemen can simidi bakalım renk değiştiriyor mu?
Koyalım.
O da renk değişti sanırım.
Koy bakalım, biraz koy, beklesin, su soğusun. Buz koyduk ya. Ilık geldi galiba.
Bir burununa bakalım.
Bir burun renk.
Ay inanamıyorum ya. Acaba ayakkabıları da değişir mi Zeynep?
Bak bebeğime su içireceğim.
Bir şey görmüştüm biliyor musun? Bunun içine suyu doldurdun mu?
Evet.
Bak çekelim şuradan suyu arkadaşlar. İçirelim. İçir Zeynep.
Altından işeyecek. <laughs> Tükürdü. Tükürecek. Aldın mı? Aldın ya. <laughs>
Aa, çok güzel ya.
Tükürüyor.
Ay inanamıyorum, ben bu özelliğine bayıldım ya. Çok hoşuma gitti. Dur yetişemiyorum sana. Bekle, kıyafeti değişir mi sence? Yoksa rengi gider mi? Denesek mi?
Bir deneyelim.
Simlerinin gitmesini istemiyorum ama. Ayakkabıyı mı denesek acaba?
Ben de ayakkabıyı deneyelim.
Arkadaşlar şimdi ayakkabıyı deneyeceğiz. Suya bunu biraz daha koyalım. Bebek dursun içinde bir bakalım.
Tamam.
Gerçekten başka neler olacak. Ayakkabı çıkar mı?
Çıkardım anne.
Baksaydık ama ayakkabı renk değiştirecek mi?
O renk değiştirmedi, baktım ben.
Bak yanakları değişiyor hala.
Dur çıkartalım onu.
Dur. Bakalım.
Arkadaşlar.
Ay bu nasıl güzel bir oyuncakmış böyle Zeynep.
Şimdi
Ay inanamıyorum ya.
bakın siliyoruz. Sildikten sonra bütün görünmezliği gidiyor arkadaşlar. Altta da kalmış biraz. Ayakkabısı koptu yine arkadaşlar. İçine su dolduralım.
Dur anneciğim dur. Çok merak ettim. Ay bu bebek beni çok şaşırttı ya. Vallahi inanamıyorum. Çok şaşırdım ya. Bunun ayakkabısının eşi nerede? Ha, içine mi koydun?
Evet. Tükürse.
Ya arkadaşlar bebeği kötüledim gibi oldu ilk başta ama ben çok şaşırdım buna ya.
Ben de anne bak vallahi bilmiyordum renk değiştireceğini. Yani benim için çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar kaybolmaya başladı şu anda. Kaybolmaya başladı. Gitti gitti. Bu taraflar da gitti. Hepsi gitti.
Aa anne bakalım.
Vücudu değiştirmiyor. Saçı değiştiriyor. Biraz yanaklarında da bir allık gibi e, bir şeyler sürülmüş gibi oldu makyaj olarak ama yani bilmiyorum ya. Çok güzelmiş ya. Bakın arkadaşlar gitti şu anda. Elimizde Zeynep onu ısıttı galiba. Elinin ısısıyla gitti. Tekrar koysun Zeynep.
Evet bekletiyoruz arkadaşlar. Birazcık.
Birazcık bekliyor buzları Zeynep onu buzlarını sürsün saçına başına.
Hmm.
Bir donsun o öyle. Çıkarttın mı yine ayakkabıyı Zeynep?
Hayır, hayır.
Çıkarmışsın.
Sen çıkardın koymuştun anne.
Bakın arkadaşlar yine geldi. Yine buzu sürünce yine geldi renkler.
Bak siliyorum.
Gidiyor.
Parmağımla siliyorum. Avucumla değil arkadaşlar.
Ay Zeynep iyi ki bunu seçmişiz ya. Vallahi çok beğendim ben bunu.
Yani de. Su içirip tükürttürüyorum.
İçir tükürsün hadi.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ya. Arkadaşlar ayakkabı değiştirmiyor renk.
Evet, sadece kendisi değiştiriyor arkadaşlar.
Sence değişti mi Zeynep ayakkabı renk?
Bence değişmedi yani. Sadece bebek değiştiriyordu başka videolarda.
Bakalım. Değişmemiş arkadaşlar. Buna da baktık. Bunu koymadık. Birisini koyduk. Birisini koymadık. Bu değişmemiş. Getir onu koy içine Zeynep bakalım.
Neden?
Bakalım tekrar hangi renge geldiğini. Tamam arkadaşlar, Zeynep bu işi halletti yani. Son kez aksesuarlarını da gösterelim bir kere daha.
Ayakkabıları yok mu demesin arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşça kalın.